Merhaba sevgili uzay kaşifleri. Ben Feza Öğretmen. Bugün birlikte Güneş sistemimize harika bir yolculuk yapacağız. En parlak yıldızımız olan Güneş'ten başlayıp sırayla Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ü keşfedeceğiz. Her gezegenin farklı bir karakteri, farklı bir hikayesi var. Kimi minicik ama hızlı, kimi dev gibi ama yumuşacık bir gaz topu. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, uzay gemimize binin. Çünkü eğlenceli, renkli ve öğretici bir macera başlıyor. Bugün büyük bir yolculuğa başlıyoruz. Güneş sistemimizin merkezinden, yani Güneş'ten başlıyoruz. Güneş, dev bir ateş topudur. Yani aslında bir yıldızdır. Ama bize çok yakın olduğu için diğer yıldızlardan çok daha büyük görünür. Güneş öyle güçlüdür ki, ışığı ve ısısıyla gezegenleri ısıtır, bitkileri büyütür ve hatta gece gündüzü oluşturur. Güneş olmasaydı, dünyada hayat olmazdı. Ve işte bu dev sıcak top, Güneş sistemimizdeki tüm gezegenleri etrafında döndürür. Ve işte karşınızda Merkür. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. O kadar yakın ki, gündüzleri sıcaklığı 430 dereceye kadar çıkabilir. Ama şaşırmayın, gece olunca eksi 180 dereceye kadar soğuyabiliyor. Bu kadar sıcak soğuk farkı olur mu? Olur. Çünkü Merkür'ün neredeyse hiç atmosferi yok. Merkür küçücük bir gezegendir. Hatta Güneş sistemimizin en küçük gezegeni. Ama boyu küçük diye önemsiz sanmayın. Çok hızlı döner çünkü Güneş'e çok yakın. O kadar hızlıdır ki Güneş'in etrafında sadece 88 dünya günü içinde tam bir tur atar. Bu yüzden ona uzay yarışçısı da diyebiliriz. Merkür'ün yüzeyi ay gibi kraterlerle doludur. Yani geçmişte üzerine göktaşları çarpmış. Geldik Güneş'ten sonraki ikinci gezegenimize, Venüs. Venüs bazen sabahları veya akşamları gökyüzünde parlak bir yıldız gibi görünür. Bu yüzden ona sabah yıldızı ya da akşam yıldızı denir. Ama aslında o bir yıldız değil, gezegendir. Venüs, büyüklük ve yapı olarak Dünya'ya çok benzer, hatta ona Dünya'nın ikizi de denir. Ama dikkat, içerisi hiç de Dünya gibi değil. Venüs, Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Nasıl mı? Çünkü kalın atmosferi ısıyı içinde hapsediyor. Sanki dev bir sera gibi, sıcaklık tam 460 derece civarında. Ayrıca Venüs'te yoğun bulutlar asit yağmuru yağdırır. Üstelik Venüs'te günler çok uzun sürer. Hatta Venüs'te bir gün bir yıldan bile daha uzundur. Ve işte geldik Dünya'ya. Evet çocuklar, şu anda üzerinde durduğumuz, nefes aldığımız, oyunlar oynadığımız, ağaçların, hayvanların ve insanların yaşadığı tek gezegen, Dünya. Güneş'e en yakın üçüncü gezegen olan Dünya, mavi okyanusları, beyaz bulutları ve yeşil kara parçalarıyla adeta uzayın en güzel boncuğu gibi parıldar. Dünyada yaşam olmasının en önemli nedeni, Güneş'e tam kararında uzaklıkta olmasıdır.
Ne Merkür gibi çok sıcak, ne de Neptün gibi buz gibi. Ayrıca bizi zararlı ışınlardan koruyan bir atmosferi, nefes almamızı sağlayan oksijeni ve suyu vardır. Bu üçlü birleşince ortaya yaşam çıkıyor. Unutmayalım çocuklar, dünya tek evimiz. O yüzden onu temiz tutmalı, doğayı korumalıyız. Ve işte karşınızda Mars. Mars, Güneş'e en yakın dördüncü gezegen ve rengi nedeniyle genellikle kırmızı gezegen olarak bilinir. Peki neden kırmızı? Çünkü yüzeyi demirle kaplıdır ve bu demir zamanla paslanır. Pas da kırmızı olur. Mars, çok soğuk ve kuru bir gezegendir ama geçmişte orada su olduğuna dair izler bulundu. Hatta bilim insanları bir gün burada yaşam kurabilir miyiz diye araştırmalar yapıyorlar. Mars'ta devasa bir dağ vardır, Olympus Mons. Bu dağ, Güneş sistemindeki en büyük volkanik dağdır. Ayrıca Mars'ın zıplayarak yürünecek kadar düşük yerçekimi vardır. Hatta dünyadakinin sadece 1/3'ü kadar. Ve evet, Mars'ın da uyduları var. Phobos ve Deimos adında iki küçük uydu. Hazır olun çocuklar, karşınızda Güneş sisteminin en büyük gezegeni, Jüpiter. O kadar büyük ki içine tam 1300 dünya sığabilir. Ama Jüpiter'in yüzeyine basamazsınız çünkü o gaz devidir. Yani katı yüzeyi yoktur, sadece gazlardan oluşur. Üzerinde dönen devasa fırtınalar vardır. Bunlardan en büyüğü, Büyük Kırmızı Leke. Bu leke aslında dev bir fırtınadır ve binlerce yıldır sürüyor. Ayrıca Jüpiter'in 80'den fazla uydusu vardır. En büyüklerinden bazıları Io, Europa, Ganymede ve Callisto. Özellikle Europa'nın buzlu yüzeyinin altında okyanuslar olduğuna inanılıyor. Kim bilir, belki bir gün orada hayat bulunur. Ve bir ilginç bilgi daha, Jüpiter çok hızlı döner. Kendi etrafında dönmesi sadece 10 saat sürer. İşte karşınızda Satürn. Güneş sisteminin en havalı gezegeni olabilir. Neden mi? Çünkü onun etrafında devasa ve çok güzel görünen halkalar var. Ama bu halkalar sandığınız gibi tek parça değil. Aslında binlerce küçük buz ve kaya parçasından oluşuyorlar. Yani bir bakıma Satürn uzayda dev bir takı takıyor. Satürn, Jüpiter gibi bir gaz devidir. Yani üzerinde basabileceğiniz katı bir yüzeyi yoktur. Bu gezegenin tam 145 uydusu vardır. Evet, yanlış duymadınız. En ünlüsü ise Titan. Titan, dünyaya en çok benzeyen uydulardan biri. Atmosferi var ve yüzeyinde göller bulunuyor. Satürn yavaş görünse de kendi ekseni etrafında hızlı döner. Bu da onu biraz basık yapar, yani yanlardan hafifçe yassı bir şekli vardır. Hazır mısınız çocuklar? Şimdi sıra geldi Uranüs'e.
Uranüs, Güneş'ten uzak 7. gezegenimizdir. Ama onu özel yapan şey ne mi? Uranüs, yan yatmış gibi döner. Yani diğer gezegenler gibi dik dönmez, adeta uzayda yuvarlanarak tur atar. Bu onun ekseninin neredeyse tamamen yatay olmasından kaynaklanır. Ayrıca rengi açık mavi yeşildir. Bunun sebebi atmosferindeki metan gazıdır. Uranüs, buz devi olarak bilinir. Çünkü iç yapısında bol miktarda buz, su, amonyak ve metan bulunur. Görünmese de onun da 13 tane halkası ve 27 uydusu vardır. En bilinen uyduları Titania, Oberon, Miranda. Ve sıcaklık mı? Buz gibi. Uranüs, eksi 224 derece ile Güneş sistemindeki en soğuk gezegendir ve işte uzayın en derin mavisi Neptün. Güneş'e en uzak 8. gezegenimiz olan Neptün, aynı zamanda en hızlı rüzgarların estiği yerdir. Ne kadar hızlı mı? Tam 2100 kilometre saat, yani neredeyse bir jet hızında fırtınalar var burada. Neptün bir gaz devidir ama Jüpiter ve Satürn gibi değil, daha çok buz devi sınıfına girer, tıpkı Uranüs gibi. Rengi ise canlı bir mavi. Bunun sebebi atmosferindeki metan gazıdır. Neptün'ün de ince ama zarif halkaları vardır ama çok zor görülür. Ve 14 tane de uydusu var. En büyüğü Triton. Triton'un yüzeyi buzla kaplıdır ve geriye doğru döner. Bu da onu çok ilginç bir uydu yapar. Neptün Güneş'ten o kadar uzaktadır ki, bir yıl orada tam 165 dünya yılı sürer. Yani orada doğan biri, bir yaşına gelene kadar dünyada neredeyse torun sahibi olunur. Ve işte sevgili uzay dostlarım, Güneş'ten Neptün'e kadar Güneş sistemini birlikte gezdik. Her gezegenin ne kadar farklı ve özel olduğunu gördük. Ama bu dev sistemin içinde bize en yakın, en değerli olan yer neresi biliyor musunuz? Dünyamız. Bu yüzden onu korumalı, sevmeli ve kıymetini bilmeliyiz. Yeni keşiflerde görüşmek üzere. Unutmayın, merak eden çocuklar evrenin en büyük kaşifleridir. Sevgili YouTube ailemiz, sizlerle buluştuğumuz her an bizim için çok değerli. Happy Different Stories kanalımızda hayatın farklı renklerini, unutulmaz hikayeleri ve ilham veren anları sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Her bir videomuzda günlük yaşamın sıradan görünen anlarını özel kılmaya, size farklı bakış açıları sunmaya çalışıyoruz. Eğer siz de bizim gibi hayatın güzelliklerini keşfetmeyi seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu güzel yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve mutlulukla kalın, hoşça kalın.